Saç dökülmesi sizi endişelendiriyor mu? Merak etmeyin, çünkü bu soruna karşı etkili ve basit çözümler var. Bugün, saç dökülmesini durdurmak ve sağlıklı saçlara kavuşmak için en etkili yöntemleri paylaşıyorum. Öncelikle saç dökülmesinin en büyük nedenlerinden biri yanlış beslenme. Saçlarınızın güçlü ve sağlıklı uzaması için biotin, çinko, demir ve protein açısından zengin gıdalar tüketmelisiniz. Yumurta, balık, ceviz ve ıspanak gibi besinleri sofranızdan eksik etmeyin. İkinci olarak doğru saç bakım ürünleri seçmek çok önemli. Sülfat ve paraben içermeyen, doğal yağlarla desteklenmiş şampuanlar kullanarak saçlarınızı koruyabilirsiniz. Özellikle biberiye yağı ve Hindistan cevizi yağ saç köklerini besleyerek dökülmeyi azaltır. Üçüncü yöntem ise stresi azaltmak. Stres, saç dökülmesinin en büyük tetikleyicilerinden biridir. Yoga, meditasyon veya düzenli yürüyüş gibi rahatlatıcı aktivitelerle saç dökülmesini önemli ölçüde azaltabilirsiniz. Son olarak masaj ve bakım yağları kullanmayı ihmal etmeyin. Badem yağı, zeytinyağı veya aloe vera jeli ile saç diplerinize düzenli masaj yaparak kan dolaşımını hızlandırabilir, saç köklerinizi güçlendirebilirsiniz. Unutmayın, saç dökülmesini önlemek için sabırlı ve düzenli olmak çok önemli. Siz saç dökülmesine karşı hangi yöntemleri denediniz? Yorumlarda paylaşın.